Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Partycraft gerçek hayat simülatörü yapacağız. Partycraft'ı gerçek hayattaki gibi yapacağız. Beni linçlemeyin lütfen. Başlıyorum. Hadi 3, 2, 1. Uf, saat daha sabahın 5'i ya. Ben niye alışverişe çıktım ki? Neyse. Evde eksik şeyleri alalım. Şuradan muz alalım az eve. Yani yarın sabah şey yaparız. Balık yeriz. Balık alacağım. Et de alayım az. Kırmızı et güzeldir. Tavuk. Bugün çok zengin bir kahvaltı yapmak istiyorum yarın. Yumurta falan alacağım. Böyle tam yumurta alalım da. Neyse bayağı aldık. Bunlar yeter. Sepet nerede sepet? Tamam. Ödeme yapayım hemen. Ödeme kart da olacak. Şöyle geçeyim. Evet. Tamam. Hadi kolay gelsin. Şöyle arabayı yükleyeyim de. Şöyle. Tamam, arabayı yükledik. Pardon insanlar. Hadi geçin ya. Bak korna çalıyorum geçmiyorlar. Bunları ezmek zorundayım ben. Şöyle yolun ortasına koyuyoruz ama neyse. Arabayı koyalım. Garajda yer yok. Şimdi şey yapmam lazım ya. Bunları da eve yükleyeceğiz. Ha, burada mutfak. Şöyle buzdolabına birkaç tane şey yükleyelim. Yükledik. Tamam. Ben bunları sabah kahvaltısına hazırlayayım da. Gerçi tek başına yaşıyorum. Aga be. Neyse 4 tane yumurta yiyeceğim. Üf, karnım da doydu. Neyse.
Aa, Bugatti, Bugatti. Abi, abi otostop, abi otostop yapıyorum. Abi arabanı atlayayım abi. Abi beni şuraya götürür müsün? Eyvallah abi. Abi bu arada artık arabayı bana salsan. Araba benim olsun, ne diyorsun? Abi bak senin için arabayı öyle bir renk yapacağım ki. Arabayı çok güzel yapacağım abi. Abi al. Abi sen şu an bu arabayı istediğin yerde kullan. Daha önce yapmadım. Yaptığım zaman. Abi şimdi bunu al sen her yerde kullan. Fren kuvveti 100, şey 100, hızlanma. Abi bak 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 0-100 deneyelim. 100 0-100 testi. Görüyorsun abi. Abi al, bu araba senin. Thank you. Beni şey yaptığın için, götürdüğün için. Ben niye sandık açıyorum ya? O kadar param var. Zenginim, şehrin en zenginiyim. Şöyle gidelim. Bu ne ya, çok yavaş. Şöyle motor alayım. Aha. Selam. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta kişi eklemiyoruz. Oyunda kişi eklemiş oluyoruz. Bunların hepsi bot zaten, oynayanlar bilir. Neyse eve girmeyeyim şimdi. 2 saat eve giriyorlar bizim. Diğer evime gireyim. Şu neo konut. Arkadaşlar bu da villa. Uf, çok sıkıldım ya, ne yapsam ki? Aa, aklıma fikir geldi. Ben bir arkadaşımı davet edeyim evime. Arkadaşlar şu çocuk var ya. Bu çocuk benim hayatımı kurtardı. Bu oyunda biliyorsunuz kızgın oyuncular var. Ben kızgın oyuncuları kapatmayı unuttum. Bu kankam var ya. O kızgın oyuncuların hepsini öldürdü. Sonra ben onu öldürdüm. Çaktırmayın. Hiçbir şey hatırlamıyor şu an. Ben az bilgisayar oynayacağım. Kanka.
Hop oynayalım. Gel kank. Arkadaşlar izleyin şimdi. Hop. Bay bay kanka. Bak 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 ne kadar kişi var evde. Hepsi altın derdinde ha. Hepsine cezasını verdim. Şu çocuğu da şey yapayım bari 20'yi durdurayım. Neyse. Uçan şeyimize binelim. Arkadaşlar az önce bunun zengin versiyonu yaptım zengin hayatta. Şimdi fakir şekilde deneyeceğim. Fakir şey de başlıyor gerçek hayat. Başladı. Of ulan bugün de çok yorulmuşum ya. Şu çöpleri temizleyeyim. Oh be. Paramızı kazandık. Bari hile kullanalım da iyice paramız artsın. Oh. Aa sandık buldum. Çok şanslıyım lan. Aldım valla bütün altınları. Merhaba, nasılsınız? Git lan pis fakir. Sen fakirsin. Sen nasıl arkadaş olmam. Ya abla niye öyle dedin ki? Ya git fakir. Pis fakir. Ya abla niye öyle dedin? Üf ya. Neyse ben de çok lüks arabama bineyim. Nerede o araba ya? Arabam nerede? Arabam kaybolmuş ya. Neyse. Bulurum arabamı. Bu araba da çok güzel ya. Her araba çok güzel. Benim arabam daha güzel ama hepsinden. Neredesin arabam? Biri arabamı mı çaldı ya? Arabamı arıyorum şu an. Arabam. Canım arabam. Nerede bu mükemmel üstü arabam ya? Hem bu arada arkadaşlar bana niye çok zengin, fakir diyorlar ya? Ben gayet de zenginim. Arabamı gösterince şok olacaksınız hatta.
Uf, arabam nerede ya? Arabam kaybolmuş. Neyse bari bir evlerimi arayayım. Evlerimdedir belki. Yok, bu evimde değil. Kesinlikle değil bu evimde. Klasik köşk. Arkadaşlar bu arada bu evler aslında benim değil. Ama benim gibi kullanıyorum. Şşt, çaktırmayın arkadaşımın. Bakın gördüğünüz gibi hiç zengin, hiç fakir değilim. Gayet de zenginim. Neyse arabam nerede benim ya? Canım arabam. Hala arabamı arıyorum. Abi bunlar çok, çok güzel de benimki kadar güzel değil hiçbir araba. Ya nerede o mükemmel araba? Sahil kenarında da yok ki. Aa burada. Lan arabamı çalmış. Ya çok ya, benimki değil. Benimkinden iyi bu. Yok lan neyse, benimki kesin. Tabii daha iyi. Benimkinden iyi olma ihtimali yok ki. Ya nerede bu? Neyse ben mükemmel arabama nasıl ulaşacağımı biliyorum. Aa gördüm, arabamı gördüm. Harbi haritada arabamı gördüm. Şurada satılıyor benim arabam. Nerede o? Burada bulamadım. Ya yokmuş burada ya. Koçum burada mısın? Arabamı bulamadım ki. Video hep araba aramakla geçecek. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bir arabam yok. Ama dünyanın en iyi motoru benim. Görüyorsunuz arabaya bak arabaya. Ben bunu araba olarak kullanıyorum. Yok lan bu değil. Arabam buradaymış. Görüyorsunuz arkadaşlar arabayı değil mi? Böyle bir araba kimde var ya? Hiç kimsede yoktur ha bu araba. Uf uf. Bak çok hızlı da gidiyor. Çok büyük de. Dünyanın en büyük arabası. Arkadaşlar bu arabadan iyi bir araba göremezsiniz ya.
Arkadaşlar fakir şey de bitti. Bu arada kimseyi öyle yargılamıyoruz. Bunu biliyorsunuz, video için yaptım bunu. Kime göre zengin, kime göre fakir. Video bitiyor.